Abhazca şarkılar söyleyeceğim. Eğer sesime güç verirseniz çok mutlu olurum. Hep beraber güzel bir gece geçirelim İzmir'de. Adıyıf'la devam edelim. Adıyıf'ın hikayesini biliyorsunuzdur. Bir nar tanrıçası. Elinden, avucundan daha doğrusu ışık saçarak halkını aydınlatan, zora düştüğünde onların yoluna ışık veren bir tanrıça. Ve Adıyıf'ı bir Çerkes delikanlısı çok seviyor. Atının arkasına attığı gibi kaçırıyor Adıyıf'ı. Ormana doğru sürüyor Yağız atını. O sırada мэз атакъэ dediğimiz orman sürünü atın ayaklarının arkasından koşarken altından bir anda yaprakların arasından uçuveriyor ve at şaha kalkıyor. Adıyıf attan düşüyor ve atın çırpınışları arasında ayaklarının altında eziliyor. Ve o Çerkes delikanlısı yaptığı hatayı anlıyor ve bu ğıbzeyi yazıyor ona. Diyor ki, sen iznin olmadan benimle gelmek zorunda kaldın. Çünkü ben seni aldım. Ve seni kaybettim. Benim hatamdı. Ben şimdi seni toprağa gömsem böcekler yer. Ağaçların üstüne koysam kuşlar yer. Seni istemezler çünkü ben kaçırdım. Ben seni kalbimin neresine saklasam da sen yine var olsan, canlansan ve benim olsan diyor. Adıyıf.
Урысые.